Arkadaşlar herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kanalıma, kanalımdaki yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Sweet Bonanza'dayız. iki K'lık bir bahis aldım, başladım. Ee, son rulet videosunda beşe ona katlamıştık. Demiştim ki büyük ihtimal slota geçerim. Slot oynuyorum. Orada, buradayız. Umarım buradan güzel bir kazanç elde ederiz. Bunu da kanala yükleriz. Tabii ilk önemli olan benim kazancı elde etmem. Zaten kazanç olursa kanala videosu gelecek. Güzel devam ediyor bu arada. Karpuz da geldi. İki tane mavi indirir mi? O indirdi. on x indirdi muz. Harikasın bebeğim. Başka var mı? Başka bir şey olmadığını zaten biliyordum. Oo, on x daha gelmiş bak. Onu görmedim. Sigara yakmaya odaklandım. bin altı yüz kırk alarak başladık. Hemen hemen bahsimizi çıkarttık. Sigara yakayım, kafan dağılmasın. Çakmak zorluk çıkarma be. Çakma yaptığı kahveleye bak bana şimdi. Arkadaşlar kusura bakmayın, çakmak ufak bir aksilik çıkarttı. Şimdi güzel güzel devam edebiliriz. Anladım. Bahsi çıkartıyoruz dedik, çıkartamadık. Hemen bir ikilik daha. Hemen bir ikilik daha devam edeceğim. Dediğim gibi umarım güzel bir kazanç elde ederiz bugün. Arkadaşlar bu arada sizler nasılsınız? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi? İstediğiniz şeyleri yapabiliyor musunuz? Yorumlarda belirtin, muhabbet havasında olsun. Zaten yakında yayınlara başlıyoruz. Güzel patlıyor bu arada. O patlama devam etsin, uzatmada geldi. Yayınlara başlıyoruz. Yayınlarda bol bol sohbetimizi, muhabbetimizi edeceğiz. Dediğim gibi hafta sonu büyük ihtimalle yayınlar başlıyor artık. Kaldığımız yerden güzel şekilde devam ederiz umarım. Bu sayfanın olabilitesi ne ki? Yok, buydu yani. Edere buydu bu sayfanın. Zaten uzatma verince nerede görülmüş ki amına koyayım güzel bir kazanç elde edildi. Baksana nasıl boş geçiyor. on iki x'e böyle gitti. Abi sen sürekli böyle boş geçeceksen bu iş çok zor yani. Çok zor devam ederiz. Hadi patla amına koyayım be. Mavi geldi, güzel. Muz. Erik geldi, beklemedim bir şey. Muz. Karpuz da geldi. X lazım. X lazım. Abi hani küfür etmek istemiyorum da sana. Hak ediyorsun yani. O en güzel küfürleri sen hak ediyorsun ya Bonanza. Amına kodum sigarası ayrı dert. Çakmağı ayrı dert. İçmiyorum amına koyayım, al. İçmiyorum, sikeceğim. Sende free spin var, tamam mı? Tek numaram bu zaten. Free spin vermek amına koyayım. Para verme, free spin ver.
Patlat bir şeyler ama artık. Hadi. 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 on sekizi beşe çarpıyoruz. Şaka gibi ya. Erik gelir mi? Erik beşteydi. Çok şey istedik. üç tane erik vermez. Güzel. Karpuz, muz. Şimdi karpuz. Devamı yok ki. Uzatma geldi yine. Ne uzatma sevdasıymış ya. Vallahi ne uzatma sevdasıymış ya. yüz. Yok abi belli bunun. Böyle bir kahpelik yapacağı belli bunun. Bugün bugün bunun orospu çocukluğu günü belli yani. Ya kaç tane uzatma aldık bu turda? üç tane mi? iki tane mi? Sigara çakmakla uğraşırken fark etmedim de. Anasının amı gibi bir şeyler oluyor şu an. Mavi geldi, on x geldi. Hayret. Devamı gelmez ki. Üzümleri yedide bırakır. Şekerler altıda. Yine kaç x gitti hatta hesabı yok. on bir x var. Karpuz bile gelmiyor ya. İyi, en azından çok bir zararımız yok. O yüzden bir ikilikten daha devam edelim. Çok bir zararımız olmadığı için. Gerçi zararım olsa da ben oy, oyun değiştirmem. Oyun değiştirmeye karşıyım. Bir yerde açılacak yani. Bir yerde açılacak bu oyun. Açılmazsa da yarrağı yeriz. Battı balık yan gider batarız. Ama sen de çok kapalısın be yavrum. Derken, derken yirmi ikisinde çok güzelsin be. Tamam, tamam. Ufaktan açılmaya başladı oyun. Ufaktan açılmaya başladı. Olumlu düşün, olumlu düşünmek lazım ya. Olumlu düşüneceğiz. Kazancımızı elde edeceğiz. Şimdi de üzümleri ver. Uf, erikleri de verdin. Çok güzel. İki tane üzüm. Ne kodum üzümü inat yaptı yine. Uzatma gelir mi? Bırak gelme gelme uzatma gelme. Gelme sen gelince bir sik gelmiyor. Geldi amına kodum uzatması. Yanılt beni bir kere be. Yanılt beni bir kere be. Şaşmaz ki. Şaşmaz abi. Patlamıyor. Mavi geldi. Muz erik. Muz erik. Şimdi erik. elli x geldi. Erik. Erik de geldi. Çok güzel, devamı var mı? Devamı yok. Olsun. Olsun. elli dört x yetmiş dokuz güzel. Güzel. Yanılttı amına kodumun çocuğu. Yanılttı. Yanılttı. Umurumda bile değil. Benim işime gelir beni yanıltması. Dedim ya uzatma gelince bir şey patlamıyor diye. elli x'e yakaladık. Güzel. beş sekiz yüzü aldık. Ufak ufak zararlarımızı kapattık. Hatta bayağı kâra geçtik. Bayağı değil iki K. Bir bahislik bir kâra geçtik. Hadi ufaktan devam. Ufaktan devam. iki iki devam dedim ama bir yerde açılacak diye dedim. Yavaş yavaş. Acelen yok. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Sen kendini aç. Biz de kazancımızı elde edelim.
Elmalar altıda kaldı. İki tane iltifat ettik ya, yaptığı işe bak. Oyunun yaptığı işe bak. iki yüz sekiz lira patlıyor ya. Toplam kazanca bak iki yüz yirmi sekiz. Piçin oğluna iki tane iltifat ettik ya. Hiçbir şey patlatmadı. Hiçbir şey patlamaz mı ya? Of, karpuz. Erik de geldi. X. X. La X. Elmaları da yedi de bıraktı. Aman okuduğumu piçiye. Yılmak yok. Devam. Yılmak yok. Elbet verecek ya. Yavrum burada değil bak. Oyun içinde patlayacağız. Oyun içinde patlayacağız. Çok çok. Yüksek X'lere indireceğiz. Biz de kazancımızı elde edeceğiz. Karpuz var iki tane. Çok güzel. Bir tane elma ver artık. Of, fazlasıyla verdi. X. X var mı? X lazım oğlum. elli X geldi. Amına kodumu geldi be. Oh be. Rahatladım amına koyayım ya. Bir tane elma istedik orada üç dört tane de elma verdi. Bir on bir on iki tane galiba elma patladı orada. Çok güzel aldık. Çok güzel aldık be. yirmi beş x'i boş geçmeyelim. Güzel. Muz. Karpuz üzüm. Karpuz üzüm. Patlamadı. Altışarıda bıraktı. Altışarıda bıraktı. Problem yok. on üç K aldık böyle. Kasayı yirmi bandına zıplattık. Karpuzlu erik geldi. on iki x var kenarda. Elma da geldi. Harikasın. Devam et. iki, dört, beş, altı. Muz altıda. Problem mi değil. Problem mi değil. Daha fazlasını okeyim. Zaten oradaki parayı geri çekemiyor oyun zaten. Daha fazlasını okeyim. İndir, indir. İndir. Boş. Burası da boş. Son spin. Üzüm verir mi iki tane? Vermez. Üzüm altıda, erik altıda, mavi altıda. Hepsi altıda. Hiç sıkıntımız yok. Hiç sıkıntımız yok. Yine bahsimizi bozmadan ikiyi kendimizi zorla, iki bini ikilik bahsi kendimizi zorla uğurlu yaptık amına koyayım. yirmi iki x var. Devamı var mı? Yok. Her şeyden az az vardı zaten. elli sekiz x. Tam diyecektim ki bak tam şey diyecektim amına. Galiba bu el sikişele. Bu el geriye vermeyle aldıklarımızı. elli sekiz x kaçtı. Bakalım yine yanılacak mıyız? İnşallah yanılırım. Var mı? Yok. sekizi sekizi çarpı yüz altmış dört lira alıyoruz. Üzüm. Üzüm geldi. Muz gelir belki. Şimdi mavi gelir. Gelmedi amına kodumun topu. Ay, top nereden çıkıyor? Rulete kaydı kafam. Bir tane mavi indirmedi be. Muz erik. Şimdi erik. Gelmez. Belki derim karpuz gelir de onu da altıda bıraktı.
Yükseltelim değil mi biraz? Biraz bir yükselteyim üçlük. üçten devam edelim. Kasamız yükseldiği için. Yine on civarlarına falan düşersek duruma göre belki bahsi azaltırım. Uzatma verir mi? dört x var. Uzatma da vermedi. Doğru düzgün bir kazanç da vermedi. yirmi yedi x gitmesin abi ya. Üzüm, erik. Bak üzüm. Erik de geldi. Çok güzelsin oğlum. Of, mavi de geldi. on. Kaç x'imiz var? yirmi beş. otuz üç x var. Tamam. üç sekiz yüzde böyle aldık. Şöyle bir yüksek bir otuz bin kırk bin bir alabilsek amına kodumun oyunundan. on beş x gitti. Tamam, sıkıntı yok ya. Böyle alacağımızı aldık. Aç gözlüğe gerek yok. Üçlük bahis yaptı, aldık. dört üç yüzde oyundan aldık. Zararımız yok. Devam. Durmak yok. Saplamaya devam. Kasa otuz, kırk, elli. Oyunun gidişatına göre otuz ilk hedefim. onda yirmi yaptık. Şimdi otuz ilk hedefim. otuzdan sonra oyunun gidişatına göre bırakırım. Veya kırk elliye çıkarsak devam ederiz. Duruma göre bakacağız. Maviler de geldi. X gelmez ama değil mi? Zaten şeker, şeker varken X gelmiyor diye biliyorum. Tam emin değilim ama çok nadir oluyor herhalde. Yorumlarda da veya canlı yayında da hep öyle yazıyorlardı arkadaşlar. Muz. Devamı var mı? Karpuz geldi. Belki mavi gelir. Çok düşük bir ihtimal. Aynen. Çok düşük bir ihtimalle zaten. Gelmedi. Oyun el, abi kaçıncı elli x bu, yeter ya. Şunlardan bir iki tanesini sağlam yakalasak sikeceğiz ortalığı. Kaç para alabileceğimiz elden aldığımız şeye bak. Kazanca bak. üç yüz yetmiş lira aldık amına koyayım. Amına koyayım. Bu amına koyduğum oyunlarını oynarken de çok sigara içiyorum işte ya. Üzüm. Erik de geldi yanına promosyon. Harikasın oğlum. Karpuz. Elma gelir mi? Gelmez amına koyayım. <laughs> Elma ile mavi yedi de ya. Birisini atsa diğeri zaten banka açılacak. Şeker. Bir tane şeker. <laughs> Vermiyor ya. <laughs> Allah, sinirlerim bozuldu. Vermiyor ya.
Uf güzel mavi. Mavi. Ananı bacını sikeyim ya. Şekere maviye bak be. Arkadaşlar vallahi küfürler için kusura bakmayın. Oyuna kendimi çok kaptırıyorum. İster istemez de bu küfür ağızdan çıkıyor yani. Hak verirsiniz siz de. Kaç defa yedide bıraktı amına koyayım. Kaç defa elli x kaçırdım. İnsanı strese sokuyor yani. Baksana yedi buçukta on üç çarpıyoruz ya. Yok. Kendime bir totem yaptım. Dedim ki susayım belki o zaman verir. O zaman daha beter oldu amına koyayım. otuz altı x gitti. Bu totem hiç, bu totemin hiçbir sağlıklı yanı yokmuş. Susarak oyunu izleme toteminin hiçbir sağlıklı yanı yokmuş. Onu az önce öğrenmiş oldum. Devam bakayım. Başladığımız yere doğru dönmeye başladık. Of. Bütün sayfa patladı amına koyayım. Yüksek bir tane X at. Erik, muz. Yüksek bir tane X lazım. on x yeşille patladı. Kurtarır abi. Tamam. on dört x bizi kurtarır. Yeşilin de patlaması çok iyi oldu. Güzel. Bahsimizi direkt çıkarttık. Bundan sonra her aldığımız kar. Güzel de almaya devam edeceğimize inanıyorum. Hadi. Mavi muz. Muz geldi. Mavi geldi. Hayret amına elma. Elmalar, elmalar kendini nimetten soyuyor ya. Zaten o anlamda demiyorum hani. Elma zaten nimet de. Böyle amına koyayım kendine bir şeker zannediyor. Yeşil kalp zannediyor. Patlamıyor ya. Benim sinirimi alt üst ediyor. Amına koyayım kırk beş x ya. Çok daha fazlasını alabilirdik. bin lira aldık. Son turu yap oğlum şovunu. Yapmadı. Yükseltiyorum ya. Ne anasından mı olacaksa olsun. Yoksa ikilik üçlük ala ala bir sik olacak. Ben bunu yükselttim. Bilirsiniz yayınlarda da ara ara böyle yüksek aldığımız olur. Umarım böyle sikiş sokuş eline denk gelmemişizdir tabiri caizse. Ama içinde öyle bir his var ki öyle ellerden birisindeyiz. Yapma abi, boş geçme. altı bin liralık bahis aldık. Amına koyayım. Hadi ya. Hadi ya.
yirmi beş x gitti. Parça parça yirmi beş x gitti. Beni de parça parça etti. Devam et be şurada. Ne olur be. Erik üzüm çok güzel geldi. on iki x de var kenarda. Açman lazım bir şeyler daha. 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 Kurtarmaz abi. Amına kodum altı binlik bahis aldık. Sikerim ne olacaksa olsun ya. Ufak ufak uğraşacağımıza hızlı hızlı uğraşırız ya. on üç x var. Güzel devam ediyor. Ya ben şu dilimi sikeyim. Ne zaman konuşsam duruyor amına koyayım. Şak diye bıçak gibi kesiyor. Öyle patlamaya başladığında susacağım. Hiçbir taktiği tutmaz mı insanın ya? Bir insanın hiçbir taktiği tutmaz mı ya? Boş geçiyorsun ha. Böyle hiçbir sik patlatmıyorsun ha. İki tane elma lazım. Yeşil patlamaz. Elma patlamaz. <sighs> Çekti kendi içine beni çekti ya. altı altı bakayım devam ediyoruz. İnşallah o altılar götümüze girmez. otuz x gidiyor. Ben de seni otuz kere sikeyim. Uzatma verdi her zamanki gibi, galiba bir sik vermeyecek. Mavi geldi. X, X, X vermez abi, sayfada zaten şeker var. Bir şeyleri patlatması lazım. Batırdım, kendim batırdım aman okuyayım. Niye altılık ben bu alıyorum ya? Kalbe bak, kalbini sikeyim. Bir kalbimiz vardı. yedi tane, yedi de bıraktın onları. İlk defa kendini gösterdi zaten. Şimdi de yeşiller yerde kaldı. Yok ya. Algı operasyonu bu oyun bana kahpelikten başka hiçbir şey yapmıyor. Amına koyarım te. Ne sikim olacaksa olsun al. Al amına koyayım. İliğimi kemiğimi sömürdün al. Hedef otuz dedik, kırk dedik amına koyayım. Düş geldiğimiz noktaya bak. Amına kodumun kalpleri patlamaz ki. Amına kodumun kalpleri patlamaz. Güzel. Of yeşil. Erik ver. Vermiyor arkadaş. Ne diyorsam yapmıyor. Ne diyorsam yapmıyor ya. Ne diyorsam yapmıyor ya.
Bonanza yap son numaranı be. Yollama bizi buradan muz. Geldi de devamı. on sekiz x var. Güzel aldık. Buradan da güzel aldık. Bir iki de böyle aldık. En azından bahsimizi çıkarttık. Çıkartmaya yakınız yani. sekiz x var kenarda. on beş x de geldi. Muz. Mavi. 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 Tamam. Bahsimizi çıkarttık. Fazlasını çıkarttık. Bahsimizin elli x. Ananı avradını sikeyim ya. Kaçıncı ya bu? Kaçıncı ya? Yok abi ben gözü kararttım. Ya verecek ya verecek. Başka hiçbir çaresi yok. Ya verecek ya verecek. Şekerlere bak amına koyayım. X lazım. elli x geldi. Sonunda geldi amına kodumun çocuğu. Devam et. Sonunda be. Sonunda. Dedim abi alacağız sike sike. Alacağım dedim amına kodum oyunundan. Sonunda yeter be. Kaç tane kaçırdık sonunda geldi. Sonunda güzel yakaladık yani. Yakaladık sonunda. otuz bir x de burada var. Et devam. Devam. Yeşil. on x daha geldi. Harikasın oğlum. Harikasın oğlum. Açıldı. Açıldı, kapaklarını açtı. Kapaklarını açtı orospunun çocuğu. Boşalt. Boşalt. Sesimizi duydu ya. Sesimizi duydu amına kodumun oyunu sonunda. Akıt gelsin. yirmi yedi bin tek elde yirmi sekiz hatta. Sonunda amına kodumu ya. Sonunda ya. Şunu ufak çaplı düşürelim de bu arada. Ufak çaplı düşürelim. otuz altı bant dedim. O şekilde duruma göre devam edeceğim, edeceğim dedim. Yeter. Harbiden kumara oynadık. Altılık altılık aldık. yirmi, yirmi bindeyken bir altı almaya başladım. Sıfıra kadar düştüm. Son kurşunlardan çıktık. Son kurşunlardan çıktık. Film tadında video. Amına koyayım giden X'e bak. Hadi lan. Uuu. Uuu derken otuz iki x devamı var mı? Abi kalp altıda, yeşil altıda şaka gibi ya. Şu kalbi bir kere aç be. on dokuz x de böyle gitti. Ben alacağımı aldım ya. Fazlası, fazlası olursa çok iyi olur ama kaybetmeye hiç niyetim yok. Hiç mi hiç niyetim yok. Ben alacağımı aldım. Ben paramı alırım. beş x var, altı x de öyle indi. Yeşili açar mı? Açmaz. dört tane kalp indireceğine orospunun çocuğu iki tane yeşil indirsen. Neyse söylemeyeceğim sana, söylemeyeceğim sana. Sen zaten yapacağını yaptın. Ben sana söylemeyeceğim.
Arkadaşlar ben ufak çaplı böyle free spin kovalayayım. Hem bir ümit belki gelir diyerekten. Gelmezse de oyunu burada bırakırım. otuz, otuz dedim alt band. Hedef. Zaten kumar oynadık. altı altı aldık. sıfıra kadar düştük yirmiden. Of yeşillere bak ne patladı be. Yeşiller ne patladı be. Dediğim gibi altı altı aldık. Kumar oynadık aman okuyayım. Son kurşundan şansımız yaver gitti. Aldık. Batabilirdik. O yüzden ben şöyle ufaktan free spin çevireyim. Oyuna bir de, bir de buradan oyuna girersek tadından yenmez. Giremezsek de yapacak bir şey yok. Şöyle hızlı hızlı ben çeviriyorum. Bakayım ne olacak, sonucumuz ne olur. Sokarsa şuradan oyuna iyi olur. Bugün şansımız sonlara doğru açıldı. Şans gitmeden. Büyük ihtimal şans gitti ama. Ama alacağımızı aldık ya, hiç umurumda bile değil yani. on, on civarı bir şeyle başladık. Sıfıra kadar düştük amına koyayım. Kasada son üç yüz lira mı ne vardı? Aldığımız bahis dışında. Oradan kendimizi topladık, yine buraya çıkarttık. Kaybetmenin bir mantı, kaybetmenin bir mantığı yok şu an bak. Aman okuyayım. Siz de bunu ya- yapabiliyorsanız yapın. Bunu kazanmak gerçekten zor bir şey. İlk zamanlar bende de yoktu bu. İlk böyle bu iş oynamaya başladığım zamanlar zamanla kazandım. Çünkü sonu yok aman okuyayım. Dersin otuz oldu, altmış yapayım. altmış yapana kadar e, ne nasıldı o laf? Bulgur'a giderken elindeki darıdan da ama pirince giderken öyle bir laf vardı. Tam hatırlayamadım şimdi. Onun gibi bir şey. Kaptırmayın ya. Alın çıkın. Çek bek, çek yirmi beşi beşle devam et. Çek yirmiyi onla devam et başlangıç kasanla. Oyun patlıcan ha. Şeker yok ama. Aman okudumu. Dedim ya patlıcan ha. Patlamaya kesti. Şimdi açtı tekrardan. Tamamen beni boşa düşürmek için ya. Sözlerimi havada bırakmak için şey yapıyor oyun. Dediğimi umarım, umarım anlamışsınızdır. Umarım siz de yapabilirsiniz. Hani kasanızı kendinize hedef koyup o hedefe geldiğinde bırakma işini. Çünkü dediğim gibi gerçekten o hedefe gelip bırakmayınca, daha fazlasını isteyince bir şekilde aman okudumun hepsini eritiyorsun. Bir de bu kadar hani yükselip tekrar düşmeye başlayınca iyice hırs yapıyorsun sonuna kadar. Cebindeki kendi girdiğin paradan da oluyor. Şunu bir tık altı yüzlük alalım ya, böyle olacak iş değil. Hani otuzu sabitleme açısından tamamen. Şu an ben oyunu bıraktım. Kafamda ben oyunu bıraktım şu an. Free spin'e sokacağı yok. Bir altı yüzlük aldım. Patlarsınız. Üzüm. Uf, karpuz da geldi amına koyayım. seksen iki seksen. Ah seni bir siksem. Böyle espriler yapacağım ha. Arkadaşlar kusura bakmayın. <laughs> Dediğim gibi ben alacağımı aldım. Kafamda oyunu bitirdim. Otoda çıkarttım. Yükseklerde gözümüz yok. E var. Ama cebimdekini kaybetmeye niyetim yok. Üzümü de açtın. Güzel. altı yüzlük bahise göre iyi olduk amına koyayım. Sikmişim ya arkadaşlar, ben burada bırakıyorum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.